Merhaba çocuklar. Sizlere Nasrettin Hoca'nın hem eğlenceli hem de nasihat dolu fıkralarından birini anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde küçük ama güzel bir köyde yaşayan Nasrettin Hoca adında bir adam varmış. Günlerden bir gün Nasrettin Hoca pazara giderken çocuklar etrafını sarmışlar. Hepsi pazardan birer düdük istemişler ama para veren olmamış. Hoca çocukların tümüne olumlu cevap vermiş. Tamam alırım demiş. Çocuklardan yalnız birinin elinde para varmış. Hocaya şunları söylemiş: Bu parayla bana bir düdük getirir misin? Hoca akşama doğru pazardan dönmüş. Yolunu bekleyen çocuklar hemen Nasrettin Hoca'nın etrafını sararak düdüklerini istemişler. Nasrettin Hoca cebinden bir düdük çıkarıp kendisine para veren çocuğa uzatmış. Diğer çocuklar bağırmaya başlamışlar. Ya bizim düdükler nerede? Nasrettin Hoca'nın cevabı kısa ve anlamlı olmuş. Parayı veren düdüğü çalar çocuklar demiş. Evet çocuklar, bu hikayeden çıkarmamız gereken bir ders var. Bir şeyi istemek güzel ama onun için çaba göstermek veya karşılığında onun bedelini ödemek önemlidir.